Peki ben bir erkeğin maço olup olmadığını nereden anlayacağım?
Ya imaj bu konularda bazen yanıltıcı olabiliyor Jülide.
İyi de yavrum, adama erkeğin zirvesisin diyorsun. Tamam, bitirme tezisin diyorsun. Adam naylon çıkıyor ya. Olacak iş mi ya?
Ya bence sorun sende.
Na, nasıl bende? Niye oğlum, ben içimden yani adama gidiyorum da böyle içimden diyorum ki ay ne hoş ne maço erkek de sonra ben adamdan pembe kelebek mi çıkartıyorum? Bende mi var bir anormallik? Anlamadım şimdi.
Ya şöyle düşün. Sen girişimci değilsin. Bak artık devir değişti. Gerekirse sen teklif edeceksin. Yaklaşacaksın. Kur yapacaksın.
Düşündüm, taşındım, eğri oturdum, düz durdum. Seni haklı buldum lan. İlk defa haklı buldum. Doğru söylüyorsun, hak veriyorum size. Al. Şu nasıl şu? Bak bakayım, gideyim onun yanına.
Tabii ya, durduğun hata kızım.
Ne haber? Senden çok hoşlandım. Çıkalım mı?
Ben bir çıkıp hava alacağım.
Abartma be! Abartma! Ceketini de unuttun. Yılık! Eh!
Yılmamalısın Jülide. Arada böyle aksaklıklar çıkar.
Keser! Gazlıyorsun beni, gazlıyorsun. Kelin ilacı olsa başına sürer be. otuz beş senedir tanıyorum seni, yanında bir kız görmedim.
Ya bak hemen yılıyorsun. Niye pes ediyorsun? Biz ne konuşmuştuk az önce seninle?
Ya sus be! Midemi bulandırıyorsun artık, sus! Saçma sapan akıl veriyorsun. Git kendin uygula.
Enerjini yüksek tutmalısın. Çakralarını aç. Feng Shui. Jülide. Jülide. Jülide.
Evet de, ne ne Jülide, Jülide.
Çok huysuzlanmaya başladı.
Ya ne tuhafsın sen ya. Ne garipsin ya. Hiç alışılagelmiş bir tip. Ya bir git manyak, su kaynatıyordum içeride. Allah Allah.
Hadi hadi başlayalım bir önce servise. Saat kaç oldu?
Ha.
Jülide,
Ha. Bir tokat at bana. Tokat at.
emin misin?
At lan. Yavaş. Ah, Zeus aşkına. Döndüm şaşkına. Kaytan bıyıklarını yerim. O ne güzellik be.
Şu öndeki adeleli bıyığı mı diyorsun?
Evet. Aynen onu diyorum. Bana bak. Dünyadan uzaya bir insan gönderilecek olsa ben derim ki bu bıyıklıyı gönderin, insanları temsilen, erkeği temsilen, erkeğin son noktası, nokta atışı, zirvesi. Ah, ye beni parçala.
Bildiğin on dört ayar bıyık var herifte. Ben de böyle bıyık olacak var ya, piyasada ne güllerim.
Çapsız, cibiliyetsiz, tipsiz, yeteneksiz, aidiyetsiz. Her lafın içinde olacak. Bana bak. Karşı konulamaz bir çekimin içerisine girdim vallahi de billahi. Ay tapir gibi oldum. <laughs> Allah.
Abi, aşıksan git konuş bence.
Konuşayım değil mi hacı?
Kaçırma.
Haklısın. Bekle. Al götür beni adamın zirvesi. Durdur şu uçağı. Kır dümeni. Dağa kaldır. Rehin al beni.
Nasıl anlamadım. Anlamadım. Tabii ki de modacıyım ben. Kıyafetlerinin rüküşlüğü dikkatimi çekti de.
Ne? Rüküş? Bana... Lan sen bana rüküş mü dedin? Lan bunlar gerçek mi lan? Çakma mı lan ha? Söyle bakayım, çakma mı?
Aa, ne oluyor be?
Çekil lan! Dokunma bana! Neden dokunma? Bunu bil önce. Çünkü ne umdum ne buldum. Tipe bak. Şahtı şahbaz oldu. Ağzını açtı, olay bitti. Ben de film koptu. Bana kimse benim uçağımda rüküş diyemez. Seni alaşağı ederim. Hatta hiç üşenmem, seni uçaktan aşağı atarım. Sonra ne yaparım biliyor musun atmadan önce? O bıyıklarını cımbızla tıkır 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 yolarım! Yolarım! Dıngıl! Tipsiz! Kendini ne zannediyorsun sen? Bizimle değilsin. Naş! Hırt! Bir şey soracağım. Ses teli ameliyat yapılıyor mu? Transfer.
Sen kendinde değilsin bence.
Sinirim senden çıkarırım.